Herkese merhabalar arkadaşlar. 28 Mayıs Ankara Cumartesi günü yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. 9 koşu bir program var Ankara'da. İzmir videosu yayındadır. Orada da 8 koşu vardı. Onu da seyredebilirsiniz arkadaşlar. 2 altılı var Ankara'da. İlk altılıda 3 adet kum pist yarışı mevcut aynı zamanda. İkinci altılıda ise 2 adet kum pist yarışı mevcut olacak. Toplamda 4 kum, 5 adet çim pist yarışı izleyeceğiz Ankara'da. İlk altılı 2'de başlıyor arkadaşlar. İkinci altılı ise 4. koşuyla 3.30'da start verecek. İlk altılıdan başlayalım. 15 handikap 3 yaş İngilizleri 1900 mesafe çim pisti izleyeceğiz. Arkadaşlar ilk ayaktan tek geçme gibi bir risk almak istiyorsanız Deniz Kralı'yla yapabilirsiniz bunu. Ancak benim burada ikinci bir önerim daha var. Uncle Paşa 6 numaralı safkan. O da Hışman Çizik'le birlikte start alacak olan isim. 9 gün evvel 4. olmuştu. 1-6 yapabilirsiniz veyahut da 5 numara Best Steps Vedat Abiş'le birlikte start alacak olan safkanı da buraya ilave edebilirsiniz. O da 16 gün evvel çıktığı ilk çim yarışını kazanmıştı. Vedat Abiş'le birlikte burada yine iyi bir koşu koşmasını bekliyorum bu safkanın. İkinci koşu arkadaşlar şart 4 4 yukarı İngilizler 1500 kum pist yarışı. Burada arkadaşlar şöyle söyleyelim. Bu grubun en iyi ismi 2 numara Gürsoyhan. Halis Karataş'la birlikte start alacak olan safkan. Bana sorarsanız birazcık da form vesaire de tabii ki göz önünde bulundurarak. Bedestan da ona yakın bir safkan çünkü burada. Aradaki farkı böyle söyleyeyim. Gürsoyhan arkadaşlar tek olur burada. 1.33 derecesiyle beraber bu mesafede de kısa bir mesafe sayıları 1500 iyi bir derece elde ettiğini görüyoruz. Arkadaşlar Gürsoyhan'ı ilk altılıda net bir tek olarak veriyoruz. Rakip olarak ekürler söylenebilir. İyi giderse Rebel Kit'te, Punch Mahal'de, Bedestan'da tabii ki rakip oluşturabilirler buraya. Ama açıkçası Gürsoyhan tek olur diyorum ben bu koşu için. Geçelim. Üçüncü koşu şart 5 Yamak 2 biniyor. 4 yaş Arap atları 2200 mesafe kum piste çıkacaklar arkadaşlar. Bir önceki koşuyu tek geçmek istemeyenler için burada 2 numara Kara Eski tek olacak bir safkandır. Burada Kara Eski'nin yanına yazılabilecek at illaki bir isim çıkartacaksak 1 numara ve 3 numara Kral Tuncu ve Oğlum Giray düşünülebilir. Lakin ben burada Kara Eski'nin de tek geçilebileceğinden taraftarım. Şöyle söyleyeyim. 2 tek yapmak istiyorsanız burada 2 numara Kara Eski, burada da 2 numara Gürsoyhan'ı tek yapabilirsiniz. Veyahut da burada bir çifte oyunu düşünebilirsiniz. Hani ikinci çifte de 2 arkasına 2 şeklinde denenebilir diye belirteyim bunu. Geçelim arkadaşlar bir sonraki koşu 4. koşu. 16 handikap 4 yukarı Arap atları 1500 mesafe kum pist yarışı. 18 gün evvel ikinci gelen 3 numara Güven Ağa burada vereceğimiz ilk safkandır. Ekürler, Öz Oyuncu ve Çabuk arkadaşlar. Burada ikisi de iyi performanslar sergiliyor. Çabuk Ahmet Çelik'le start alacak. Son yarışlarında 9 gün evvel ikinci oldu. Daha evvelden 2 birinciliği de vardı bu sezon. 5 yarıştır tabela yapıyor bu safkan. Öz Oyuncu ise 18 gün evvel 5. olmuştu bu safkan.
Ekürler burada iyi durumdalar. Yazılması gerektiğini düşünüyorum bu ekürünün. Diğer bir ekürü ise birinde Ferit Yardımcı, diğerinde Vedat Abiş olacak. Mezit Haber ve Ünalan arkadaşlar. Mezit Haber son yarış 8. gelmesine karşın bir önceki yarışında 2. gelmiş bir safkan. Burada iyi gidebilir. Ünalansa birazcık gerilerde kalıyor burada ama ekürüsüne yardımcı olabilecek bir safkan konumundadır. Tercih edebilirsiniz diyorum burada. Daha fazla at önermeyeceğim. Beğendiğiniz bir at varsa buraya ilave yapabilirsiniz arkadaşlar. Özgen Ağa olur burada, işte Baba Hakkı olur. İstediğiniz herhangi bir isim yazılabilir buraya. Önerimizi tekrarlayalım burada isterseniz. 3 numara Güven Ağa, 2 numara Öz Oyuncu ve 6 numara Mezit Haber arkadaşlar şeklinde burada söylüyoruz tahminlerimizi. 5. koşu Maiden dişi 3 yaş Arap atları 1200 mesafe çim pist yarışı arkadaşlar. 23 gün evvel ikinci olan iki safkan var burada ama biz özellikle 2 numara Ateştay'a dikkat çekeceğiz. Gökhan Kocakaya'nın bineceği safkan bir dördüncülük bir ikincilikle geliyor burada. Diğer bir isim ise ikincilik elde ettiğinden bahsettiğimiz Evin Evin 9 numara ve bir diğer isim 12 gün evvel ikinci olan Halis Karataş'ta Kıvılcım Kız 11 numara arkadaşlar. Küçük bir kuponda özellikle ikinci altılı için 2 numara Ateştay tek geçirebilir. 2 numaralı safkan. Normal bir kuponda ise 9 numara Evin Evin ve 11 numara Kıvılcım Kız ister birinci altılı ister ikinci altılı ilave olarak yapılabilir. Ve Özcan Yıldırım'ın bileceği Çilek 5 numaralı safkan da buraya son bir ilave daha yapacaklar için bir seçenek olacaktır diyorum. Geliyorum 6. koşu Tarım ve Orman Bakanlığı koşusu grup 1 4 yukarı Arap atları 2400 mesafe çim pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda çok rahatız. Net bir şekilde burada aynı nişanı ekürü olarak izleyeceğiz. Burada Sertberk'e bir fedai olarak koşacak. 6. koşu 2 altılıyı da bağlayan bir ayak. Hiçbirini tek geçmiyorsanız bile burayı rahatlıkla tek geçebileceğinize eminim. Sertberk biliyorsunuz ki en son yarışta bir pist rekoru kırdı. Burada yine pist rekoru kırması bekliyorum. 2.41.84'müş en iyi derece. Muhtemelen Sertberk bunu yine geliştirecektir. Burada 12 numara Sertberk Mehmet Akyavuz'la birlikte açıkçası bir zafere daha imza atacaktır. Başladığı yarış hayatında 2 kum pist, devamında ise çim pistte 6 adet yanılmıyorsam. Burada zaten son 6 yarışı çim pistte gördüğünüz gibi. Zafer elde etti. Grup 1, Grup 2 hiç fark etmiyor. Bütün yarışları koşuyor, ediyor, kazanıyor. Mehmet Akyavuz'la birlikte kazanacaktır. Aynı şanda zaten yarış hayatına iyi başlamış bir safkan. Son dönemlerde çok geri planda kalmasına karşın daha basit gruplarda koşsa tabii ki daha başarılı olacağını düşündüğüm bir safkan. Ancak burada ekürüsüne çok iyi yardımcı olacak, fedai olarak koşabilecek bir isimdir. Sertberk 12 numara %100 bir şekilde burada arkadaşlar tek olarak veriyoruz bu safkanı.
Geçilmeyecektir Sertberk. Yine geçilmezliğini koruyacaktır. 6. koşu Tarım ve Orman Bakanlığı koşusunda. 7. koşu şart 4 dişi 4 yukarı Arap atları 1900 mesafe çim pist yarışı. 9 safkanın start alacağı koşuda arkadaşlar. 1 numara Dizdarım Özcan Yıldırım'la birlikte 9 gün evvel 4. olmuş. Bir önceki yarışını kazanmış bir safkan. Buradaki favorimizdir. Yanına ilave olarak arkadaşlar Gökçebayır'ı düşünebiliriz. Son yarışta çimde biraz geri kalmasına rağmen daha evvelden yine çim pistte bu sezon iyi yarışlar çıkardı. O yüzden yazmanızı öneriyorum. 1-3 küçük kupondur. Orta ve geniş kuponlar için 2 numara 3 güzel, 4 numara Çivit, 6 numara Güzel Tutkulu ve Güzel Tutku ve 7 numara Güzel Çocuk arkadaşlar. İlave yapabilirsiniz bu safkanları orta ve geniş kuponlar için diyorum. 8. koşu satış 2 4 yukarı İngilizler 2000 mesafe kum pist yarışı 4 gün evvel ikinci olan Gökhan Kocakaya ile Airman arkadaşlar ilk önerimizdir. Tabi 4 günlük perayla geliyor olması birazcık zorlayacaktır safkanı ancak grup müsait, o yüzden yazılması gerekiyor. 9 numara Castle Rising, Ahmet Çelik'le birlikte start alacak olan Castle Rising 28 gün evvel 5. olmuştu. Daha evvelden hiçbir şey yoktu ama şu anda safkan biraz toparladı. Bu geçen sezon daha iyiydi. Bu sezon henüz tam kendini bulamadı. 28 gün evvel 5. olmasıyla beraber bu koşuda birazcık daha şansını yüksek görüyorum ben safkanın. Hem 28 günlük dinlenmede iyi bir dinlenme arası. Daha fazla ilave yapacaklar için şimdi seçenek söylüyorum. Aksi takdirde 1-9 şeklinde bırakabilirsiniz burayı. 11 gün evvel 7. olan bir önceki yarışın ikinci gelen Ferit Yardımcı'nın bineceği bir safkan Express Kitty 8 numaralı safkan arkadaşlar. Buradaki bir diğer ilavedir. Yani 1-9 öncelik, devamında 8, daha fazla at yazmaya gerek yok diyorum ben burada. Belki kalitesine güvenerek Saadettin Boyraz'la da birlikte start alacak olan 7 numara Red Tornado'yu da düşünebilirsiniz. 9. koşu arkadaşlar Maiden dişi 3 yaş Arap atları 1200 mesafe çim piste çıkacaklar. 23 gün evvel ikinci olan ilk benliğiyle başlayacağız 6 numaralı safkanla. Bu safkan arkadaşlar şu anda burada favori olarak gözüküyor diyebiliriz. Hışma çizikle birlikte Kıraç Gülü 9 numaralı safkan arkadaşlar bir diğer isimdir. Bir kez çimde koştu, hiçbir şey yapmadı ama orada muhtemelen yarış görmüştü diyebiliriz. Çünkü bir sonraki koşuda 23 gün evvel 3. geldi bu safkan çim pistte. 11 numara Küçük Miray arkadaşlar. O da yine 23 gün evvel çimde 3. geldi bu safkan. Bu ismi de ihmal etmeyin derim. Ve Vedat Abiş'in bineceği Dilafet 2 numaralı safkan arkadaşlar. Buradaki bir diğer safkandır yazılması gerektiğini düşündüğüm. 23 gün evvel o da 4. olmuştu. Yani bu tabii ki biri birini geçti vesaire diye hani bu yazılmaz demek doğru olmaz açıkçası burada. Çünkü baktığınızda arkadaşlar bu safkanlar daha yeni yeni koşmaya başlayan isimler. Yani bugün bir onu geçer, öbür gün öbürü onu geçer. Böyle bir durumla karşılaşabiliriz. O yüzden burada mutlaka 2 numara yazılsın, 6 numara yazılsın, 9 numara ve 11 numara yazılsın diyorum arkadaşlar. Başka bir ilave düşünüyorsanız burada sol ayaktır. Ne olur ne olmaz diye yazayım diye belki Mahsun Turan'la Hilvan Kızı olabilir. Ekürler olabilir. Hitit Güzeli Karatlı Atılı Ekürü start alıyor. Karatlı Atılı bir tane beşinciliği var çift pistte.
Yazabilirsiniz bu safkanları. Veya Velat Demir'le birlikte Sarraf Gülü 12 numara. Ya bunlar çok düşük şanslar ama belki düşünüyorsanız tercihen yazabilirsiniz arkadaşlar. Tekimizi hatırlatalım. Özellikle burada arkadaşlar 2 altılıyı da bağlayan ayakta burada Sertberk 12 numara arkadaşlar. Tarım ve Orman Bakanlığı koşusu. Eskiden Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı diye koşuluyordu. A Karaca'yla da kazanmıştık. O bilginle muazzam fotofiniş anı biliyorsunuz ki. Bu koşuda arkadaşlar açıkçası 12 numara Sertberk net bir şekilde yine bir zafer daha elde edecektir. 21 güne arayla geliyor. 2 altılıyı bağlayan ayakta tek. Dileyenler diğer ayaklarda tekler geçebilirler. 5. koşuda 2 numara Ateştay olabilir. Bu tek ekstra tek yapacaklar için söylüyorum. 2 numara Karaeski 3. koşuda, 2 numara Gürsoyhan 2. koşuda tek olma potansiyeli taşıyorlar arkadaşlar diyebiliriz. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz. İzmir videosu yayınlanır. Dileyenler seyredebilirler. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, dilerseniz katıl üyesi olmayı unutmayın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.